Onu o yoldan vazgeçmeyecekler. Şöyle yapacaklar.
Evet.
Adalet Bakanlığı kanun yararına bozma isteyecek. Kanun yararına bozma yoluyla dava yeniden görülecek ve tahliye olacak.
Tekrar adil görünecek ve bitecek. Evet.
O aynı gün tahliye olacak.
Başka yol yok.
Evet.
Ve bu durumda Anayasa Mahkemesi'ne yapılan müdahale de
Ve çok net bir yol bu.
Boşa çıkmış olacak.
sürmüş olacak yani. Şimdi bir şey söyleyeyim. Eskiden bunu hükümet nerede yapıyordu? Bunu Papaz Brunson da yaptı. Bunu gazeteci Deniz Yücel de yaptı.
Almanya, Deniz Yücel.
Yabancıları alıyorlardı. Kumpas davalarını içeri atıyorlardı. Sonra bunu uluslararası baskı gücü olarak kullanıyorlardı. Mümkünse siyasi pazarlığa alet ediyorlardı. Bir aşamada serbest bırakıyorlardı. Ha mahkeme falan hak getire. Artık bizim hükümetimizin gücü maalesef yabancıları rehin almaya yetmiyor. Şimdi de kendi vatandaşlarımız üzerinden siyasi pazarlık yapılıyor. Bu vardığı aşama o aşama. Yani Can Atalay diyorum, Gezi Parkı davasının başlangıcının FETÖ'cü savcılar olduğunu bilmeyen mi kaldı?
Tabii.
Yani o soruşturmanın savcısı kim? Ben defalarca anlattım ya, defalarca. O soruşturmayı başlatan savcı Muammer Akkaş ya. Muammer Akkaş aynı zamanda 25 Aralık'ın savcısı ya. Ya sen aynı savcının topladığı 25 Aralık'ın delillerine kumpas diyorsun. Aynı savcının topladığı Gezi Parkı telefon delillerine hayır bunlar sahih delildir. Ben buradan dava açarım ve ceza veririm diyorsun. Kim inanır ya? Kim inanır yani? Şimdi ne oldu?
Peki.
Maalesef suçsuz günahsız Osman Kavala, efendim Can Atalay ve diğer Gezi Parkı sanıkları üzerinden işte siyasi pazarlık masasına oturuluyor ve maalesef bu hükümet bunu hep yapıyor ya.
Evet.
Şimdi de bak bunun ardından da şu gelecek. İşte yani boşu boşuna yıllardır içeride yatırdıkları Çetin Doğan dahil paşayı 90'ına merdiven dayamış insanları serbest bırakacaklar ve bu sözde demokratikleşme olmuş olacak. Yazık günah değil mi insanlara?
O yılların hesabı nasıl verilecek? Peki şöyle, şimdi az önce Murat Çelik'e yönelttiğim ama araya Gezi parantezini de açtığımız için onun değerlendirmesini almadığım meseleyle ilgili önce Murat Çelik'ten başlayarak hepinizin bir kez daha değerlendirmesini alayım. Hani Erdoğan bu randevuyu neden verdi? Bu hani Özgür Özel'i 2028 sürecinde İmamoğlu ve Yavaş'ın iddialı ve etkili olacağı, özellikle de İmamoğlu açısından biraz o potaya, hani böyle bir Cumhurbaşkanlığı yarışına dahil etme meselesi gerçekten de hikaye, yani buna ağırlık veriliyor mu Ankara'da, o kulislerde, koridorlarda?
Evet.
Böyle bir strateji güdüyor mu AK Parti sence Murat Çelik genel olarak bugüne kadarki şeyine baktığında, tutumlarına baktığında?
Konuşulanlardan biri bu. Yani hani ana strateji veya tabii.
Ha bir de pardon, özür dilerim. Hani şu normalleşmeden bahsetti ya, hani normalleşme süreci. Orada da mesela İmamoğlu ve Yavaş'ın da randevu talepleri vardı Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan. Acaba bundan sonra mesela o randevular verilecek mi?
Evet.
Herhalde bunu da bir yerde tutmak gerekiyor. Evet, buyurun.
Olabilir. Bunu ama sadece tahmin olarak söylüyorum. Açıkçası bu soruyu kimseye yönlendirmedim yayın öncesi ama bu akşam yayından sonra sorayım. Çünkü olabilir. Neden olabilir? Çünkü konuştuğum AK Partili yetkililerde şu cümleyi duydum. Yani hani bizim kapımız açık, muhalefetle görüşmeye varız. Hani bundan sonra da aynı bu tavrımız devam edecek. Hatta evet biz de düşündük. Hani muhataplarımız buradan çıktıktan sonra yapacakları açıklamalarla kendilerine hani bir siyasi rant devşirme derdinde olabilirler mi? Olabilirler. Bunu yapsalar da hani biz bunu da umursamayacağız. Bizim Cumhurbaşkanı Erdoğan herkesin cumhurbaşkanıdır ve bu iktidar, Cumhurbaşkanlığı kabinesi bu devleti yönetiyor. Dolayısıyla iktidarda biz varız. Hani bu konumumuzun gereği olarak biz bu tavrımızı sürdüreceğiz.